Kalem severler, marka kalemden merhaba. Bu videomuzda yazı gereçleri üreticisi Graf von Faber Castell ahşap ve metallerin kombinasyonundan oluşturduğu kalem serisinin bir parçası olan Graf von Faber Castell Macassar Dolma kalemini tanıtacağım. Kalemimiz ahşap lüks kutusunda geliyor. Kalemimizin yanında bir adet kumaş koruyucu kılıfıyla geliyor. Üzerine Graf von Faber Castell baskısı işlenmiş ve logosu. Kutumuzun iç tasarımı üç tane kalem, kalem alacak şekilde tasarlanmış. Masa kalemliği olarak kullanabilme imkanı sağlıyor. Kalemimizin gövdesi makassar ağacından tamamen el işçiliğiyle yapılıyor. Makassar ağacı kırılma ve darbe dayanımı yüksek ağaç türlerinden olup siyah, kahveye ve kırmızıya çalan renk tonlarına sahip oluyor. Ağacın özelliğinden dolayı her kalemde gövde rengindeki geçişler farklılık gösterebiliyor. Kalemimizin metal aksamlarında antrasit renkli P V D titanyum kaplama kullanılmış. Kalemimizin genel ağırlığı otuz yedi gram, gövde ağırlığı yirmi beş gram, kapaklı uzunluğu yüz otuz yedi milim iken gövde uzunluğu yüz otuz milim olduğu bilgisi veriliyor. Kalemimizin kapağında klasik klips tasarımı kullanılmış, yaylanabilen şöyle klipsin tam üzerinde Faber-Castell, Graf von Faber Castell logosu işlenmiş kazım olarak. Kalemimizde vidalı kapak sistemi kullanılıyor. Şöyle kalemimizi açıyoruz. Kavrama bölümü de yine antrasit renkli P V D titanyum kaplama yapılmış. Bolt uçlu kalemimizde on sekiz ayar altın uç kullanılmış. Ucun üzerinde Graf von Faber Castell logosu kazım olarak işlenmiş. Kalemimizi farklı uç seçenekleriyle de temin edebiliyoruz. Kalemimiz hem pistonlu hem kartuşlu olarak kullanabiliyoruz. Kalemimizin gövdesini açıyoruz.
Şöyle. İçinde pistonu ile birlikte geliyor. Şöyle pistonumuzu çıkartıp tekrar takalım. Pistonumuzun içerisinde bir tane yay konulmuş. Bu yayda yazı yazarken mürekkebin shakerlanmasını ve akışkanlığını arttırmak için kullanılıyor. Tekrardan kartuş pistonumuzu takıyoruz. Mürekkep doldurma işleminde piston milimizi aşağıya alıyoruz. Daha sonra belirli bir seviyeye kadar, belirli bir seviye şu buraya kadar şişemize daldırıp pistonumuzu miline çevirerek mürekkep dolum işlemini yapıyoruz. Oldu ki mürekkep çekmede yarım dolum oldu. Büyük ihtimal hava yapmıştır. İçindeki mürekkebi boşaltıp çekme işlemini biraz daha yavaş yaparsak bu durumu minimuma indirip tam dolum yapmış oluruz. Kalemimizin gövdesini geri takalım. Mürekkep doldurma işlemini yaptığımızda kalemimiz yazıma hazır bir hale gelmiş oluyor. Sevgili kalem severler, bu videomuzda Graf von Faber Castell Macassar dolma kalemini tanıttık. Markanın diğer modellerini markakalem nokta com'dan inceleyebilirsiniz. Yeni videolarımızdan ve yeniliklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, yazıyla kalın.